Dostlarım, benim kanalıma destek olmak isterseniz bana kanalıma abone olabilirsiniz. Bana yorum yapabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Sizlerden bunu yani rica ediyorum. Yaparsanız beni mutlu edersiniz. Biliyorsunuz bedava, abone olmak da bedava. Yani bir like atmak da, yorum yapmak da bedava arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizlerden bunu bekliyorum. Beni kırmazsanız sevinirim. Evet arkadaşlar. İlk önce bunu söyleyeyim. Geçelim videomuza. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugünlerde içimiz yanıyor biliyorsunuz. Büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık. Depremde işte göçük altında kalan kardeşlerimize Allah'tan rahmet dileriz. Kalan dostlarımıza da sabırlar versin Allah'ımız. Arkadaşlar, büyük felaketler hep başımızda. Biliyorsunuz bizim ülkemiz deprem ülkesi ama yapacak elimizden gelen bir şey yok şu an. Yani depremleri de bilemiyoruz ki hangi saatte, hangi dakikada olacak. Ama bilinçli olmamız yararlı olmasının tek sebebi dostlarım, biz bilincimizi ve sükunetimizi yitirmeyelim de yani kalanı sabır versin Allah'ımız diyelim. Bakın şimdi biz burada yurt dışında millet nasıl arkadaşlar? Böyle yaşıyor millet. Daha kışın ortasındayız ama burada böyle. Bunlar artık sandalyeler, masalar dışarıya çıkmış. Yani burada bunların da bugünlerde faşinkleri var. Yiyip içecekler. Ne diyelim? Böyle dostlar. Biz de gidelim. Şöyle biz de gezelim. Burası da şehir merkezi. Dondurma dükkanları açmış arkadaşlar. Her zaman başımızda olan bir felaket var arkadaşlar. Bunu unutmamamız lazım.
Das war mein Lieblings.
Ucuz mallar var. Ama kaliteli mi düşünülür. Sonunda. Abiler, ablalar, kardeşlerim. Bakın evler, şu gördüğünüz ev, tam karşıdaki ev 1812 yılında yapılmış arkadaşlar. Hayır, 1812 yılında yapılmış. Tamiratı 1870'te yapılmış. Daha tamir yapılmamış. Bitti. Bu kadar. Ama size daha önemli bir şey göstermek istiyorum. Ben size onu zoom yaparım. Şu karşıdaki bina arkadaşlar 1590 yılında yapılmış. 1590. Ayakta, sapasağlam ayakta. 1590 yıl arkadaşlar. Olmuyor mu? Oluyor. Buralarda da oluyor böyle şeyler. Ama burada hep ağaçtan yapılmış. Bak hep. Ağaçtan bu evler. Bu da evdi. Bu hangi yıl yapılmış? 1787 yılında yapılmış. Bunların ağaçları sağlam herhalde. Bilmiyorum ama. Bugün burada arkadaşlar 10 derece sıcaklık var. 2 haftadır zaten böyle gündüzleri sıcak, akşamları serin oluyor ama hayra alamet değildir. Dostlarım, şimdi bir arkadaşla görüştük burada. O da yani milletimizin başı sağ olsun diyor. O yabancı arkadaşlar. Yani herkes burada, yani bilmeyen yok ya. Burada çocuklar bile biliyor arkadaşlar bizim büyük felaketi yaşadığımızı.
Dostlarım, hakikaten hava yani <laughs> ne diyeyim arkadaşlar ya, gülüyoruz ama işte iyi alamet değil yani. Burada şimdi burada Jungs, Jungs, Junge ist so.
Junge Mann. Junge Mann.
Behindermann. Adam kızdı. Durmadı ya arabayla genç bir olan. Adam bağırıyor arkadan. Ben de diyorum ki genç. O da diyor ki yani genç olup da ne olacak? Durmak zorunda arkadaşlar. Burada yaya yolunda durmak zorundasın. Kardeşlerim, burada zaman akıp gidiyor. Ne zaman geldik, ne kadar vakit geçti. Memleketimde, ülkemde neler değişti. Neler vardı, neler yok. Bir çırpıda her şey böyle oluyor arkadaşlar. Üzgünüz, sadece bunu diyebiliriz. Ama burada çalışmak zorundayız. Hayat devam ediyor sonuçta. Şimdi arkadaşlar, bakın şimdi yaya yolundan geçeceğim. Araba nasıl duruyor? Ben geçerken mecbur kalıyor. Mecbur durmak zorunda arkadaşlar. Çaresi yok yani. Ha ben oraya yaklaştım mı durmak zorunda. Bak. Gördün değil mi? Bak nasıl duruyor. Ne yapacak durmakta? Başka çaresi yok. Şu karşısı arkadaşlar kalenin içinde yıllar öncesinden, yani bu Çarlık döneminde burasının, yani imparatorluk döneminde kale var orada. Kalenin su var orada arkadaşlar. Aşağı doğru belki 30-35 metre kazık.
Girdim baktım kendim. Merdivenlerden iniyorsunuz ama şu an su yok. Kapatmışlar, şey yapmışlar. Onu zaten diğer videolarımda da belki görmüşsünüzdür. Ben size bu kasabanın içinden kaç yerden su geçtiğini gösterdim. Bak duruyor, bak arabaya bak. Hiç öyle acele etmek şeyi yok yani. Oradan geçiyorsan rahat rahat geçeceksin. Acele etmeyeceksin. Mecbur durmak zorunda. Ya başka yerden geçemem, önümü kesiyor. Aha elektrikli araba geçti. Elektrikli süpürge. <laughs> Ses yok, bir şey yok arkadaşlar. Alman eczanesi diyor.
Wahrscheinlich immer noch Kaufplatz.
Boş yer buldu mu yanaş.
Ja, das wird jeder sagen. Ja.
Yarım saat önce burası fulldü. Yarım saat sonra kimse kalmamış. Güneş gitti, millet de gitti.